Arkadaşlar merhaba. İleride çakal varmış. Biz de onun yanına gideceğiz. Bozoları da aldık. Gideceğiz onların çakalın yanına bakacağız. Abim diyor ölü diyor. Bakacağız işte. Hadi gidelim. Gelin. Gelin arkadaşlar. Gel tut tut.
Karabaş, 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 karabaş.
O tut. Tut bozo. Tut bozo. Tut bozo. Gel gel gel. Koş. Koş bozo.
Gel, karabaş, gel, karabaş, gel, karabaş, gel.
Gel aslan. Gel karabaş. Ölü mü?
Evet.
Koş oğlum. Gel gel gel. Koş oğlum, koş oğlum, koş oğlum. Tut bozo, tut bozo, tut bozo. Arkadaşlar.
Gel, karabaş, gel, karabaş, gel.
Köpeklerimiz geliyor. Arkadan iki yavrumuz da geliyor. Çek hala onları da.
Gel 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 gel.
Karabaş geliyor, kereş geliyor, bozo geliyor. Yerdeki mi? Bir dakika, bir dakika. Dur birader şimdi şey yapacağız. Bir dakika git onu. Kaldır ayağa. Ben bunun gözlerini kapatayım, kaldır.
Olmaz öyle ya. Bakalım neymiş o.
Tut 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 tut. Tut. Ölüyse bir şey yapmaz ki.
Bak yatıyor.
Çakal mı bu ne?
Çakal. Şişmiş ya da vurmuşlar.
Çakal mı tilki mi belli değil.
Bozo bir şey yapmıyor. Ölü ya.
Çevirsene bir bakalım neymiş bu. Vurmuşlar mı ne yapmışlar?
Vurmuşlar. Ya zehirlenmiş bir şeyden.
Arkadaşlar. Hiç şeyim yok ama elimi yıkamam lazım sonra. Vurmuşlar.
Nereden vurmuşlar?
Buradan. Bakayım. Yok vurmamışlar. Köpek bir şey parçalamış bunu. Isırmış.
Gel karabaş, karabaş gel, karabaş gel.
Arkadaşlar köpekler bir şey yapmadı ölü olduğu için.
Karabaş.
Dişlere bak dişlere.
Yaşlı. Yaşlı.
Karabaş gel, gel, gel. Gel kız. Kara kız.
Bozo. Bozoyu çek. Hadi şu bozoyu çek.
Ya boza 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 boza.
Keşan ne yapıyor bakalım?
Arkadaşlar bozo hiçbir şey yapmadı. Neden yapmadı bilmiyorum.
Keşan.
Ölü olduğu için galiba bir şey yapmadı ama.
Ali Keşan'ı çek.
Evet arkadaşlar dediğim gibi bunu bir yerden bir köpek parçalamış ya da bir şey yapmış.
Aha kalk.
Bu bir...
Bak. Yan çevir yan. Yan çevir bakın bunu yapacak.
Kap.
Yavaş.
Bakalım. Dur bakalım ne yapacak arkadaşlar. Bu bizim karabaş yavrumuz. Tut bozo, tut bozo, tut.
Bir şey demiyorlar.
Kokluyorlar. Tut tut. Tut bozo, tut bozo, tut bozo.
Tut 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 tut. Tut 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 tut. Tut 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 gel gel gel. Kaçma. Gel bırak adamı gel.
Karabaş gel buraya. Buraya gel. Gel buraya.
Gel.
Adamlar gel. Gel buraya. Buraya gel. Gel buraya.
Ali çakalı çek.
Bakayım çakal bu.
Arkadaşlar çakal bu. Çakal mı tilki mi bilmiyoruz ama.
Bu da çakalın ta kendisi beyler.
Ne olduğunu bilmiyoruz.
Bakın çakalımıza. Tutun karabaşa. Hadi çek çek bir poz çek. Görüyorsunuz karabaş arkadaşlar. Ye karabaş.
Şişmiş.
Ye bunları ye. Başım benim.
Şişmiş. Bir şeyle kapışmış burada.
Tut bunu tut.
Boğmuş bunu.
Tut karabaş tut.
Öyle fazla olmuştur ya.
Bayağı boğmuş bence. Baksana bayağı şişmiş hem. Bayağı boğmuş arkadaşlar bunun şişeli. Ve belki de.
Araba da çarpmış olabilir.
Ama araba çarpmışsa böyle olmaz. Baksana burada yara izleri falan var. Baksana. Kapışmış gibi. Bak. Kan bak bak aha buradan bir şey olmuş. Bak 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 bak. Bak derisi kalkmış, gördünüz mü?
Aynen.
Hatta bak kalkıyor ne biçim. Öleli bayağı olmuş.
Yaklaştırsana kamerayı.
Yoksa bunun derisi böyle. Gel buraya.
Yok be. Ne?
Onu saldırtmadık. O öyle bulduk onu. Neden öyle?
Yaşan gel buraya.
Öleli bayağı olmuş baksana.
Aynen. İçi gözüküyor.
Etine bırak, derisine biçim söyle hemen. Öleli bayağı olmuş. Bak.